Olası Bingöl depremi için kentte kurumlar harekete geçti, sekiz il risk altında. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Bingöl'de, ilgili kurumlarca riskli yapılarda denetim çalışması başlatıldı. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Bingöl Şube Başkanı Emre Bulşu, yirmi bir Şubat'a kadar kentte üç yüz altmış bir yapımız incelendi, yüz altmış beş ağır hasar ve üç yıkık tespit edildi. Olası bir Bingöl depreminde, başta Bingöl merkez olmak üzere Tunceli, Erzincan, Erzurum, Muş, Diyarbakır, Elazığ ve Bitlis, bu depremden etkilenecek iller arasındadır.
Bingöl Lisesi'nde bizim öğrenci değil miydiniz?
Ha, yok ben.
İsim neydi?
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli çok büyük bir deprem felaketiyle güne uyandık. Milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bu depremden gerçekten bundan sonra çok ciddi dersler çıkarmamız gerekiyor. Çok yeni tedbirler almamız gerekiyor. Depremle ilgili ciddi uyarılar yapılmakta. Özellikle deprem uzmanları ve akademisyenlerin Bingöl ve çevresinde bir deprem ihtimalini gündeme getirmeleri bizim de hem kurumlar olarak hem vatandaş olarak bu noktada yapmamız gereken çalışmalar var. Özellikle riskli olan yapıların hem envanterinin çıkarılması hem de bu anlamda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz ve yapı denetim firmalarıyla birlikte bu riskli yapıların risk analizlerinin yapılarak gerçekten yıkılması gereken ya, ya da yıkılabilecek bütün bu alanları tespit etmemiz gerekiyor. Ve ilgili bütün kurumlarla birlikte biz sahada bir çalışma başlattık. Şu an yetmiş kişilik bir ekiple bütün arkadaşlarımız sahada bu envanteri çıkarıp inşallah Çevre Şehircilik ve yapı denetim firmalarıyla bu risk analizlerini yaptıracağız. Dün itibariyle sahada gerek merkezde gerek kırsalda çalışmalarımızı başlattık. İnşallah yakın bir zamanda bu analizleri, bu tespitleri yapıp vatandaşımızın da nasıl hareket edeceği noktasında bir yönlendirme ve bilgilendirme olacak. Burada artık inşallah bundan sonrası için riskli olan binaların yıkılması ve bu, bununla ilgili inşallah yapılacak çalışmalar ve sonrasında özellikle bakanlığımızın nasıl bir destek vereceği ve bu konuda nasıl bir yönlendirme yapacağıyla ilgili çok önemli çalışmaları başlatacağız. Bundan sonraki süreçte deprem öncesi, deprem anı ve sonrasında, sonrasıyla ilgili bir eylem planı hazırlığımız var. Özellikle Bu noktada ilgili kurumlarla bir yeni bir yol haritası belirleyeceğiz. Burada gerek arama kurtarma ekiplerinin sahada çok daha donanımlı hale gelmesi, sayı olarak önemli bir artış göstermesi ve bununla birlikte deprem anı ve sonrasında hem sevk ve koordinasyonun yapılması hem de özellikle barınmayla ilgili konteyner kentlerin kurulması, toplanma alanları, yeni toplanma alanlarının ilavede, ilave edilmesiyle ilgili çok inşallah geniş çaplı bir çalışma başlatıyoruz, başlattık. Vatandaşımız bu konuda belediyemize, ilgili kurumlara güvensin inşallah hep beraber birlikte en iyi yardımlaşma ve dayanışma örneğini burada da sergileyerek depreme çok daha hazırlıklı, öncesi, anı ve sonrasına da hazır bir Bingöl'ü inşallah hep beraber e, tam hazır hale getireceğiz.
Bilindiği üzere sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizde Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan'da iki büyük deprem meydana gelmiştir. Oluşan depremlerde on bir ilimizde ağır hasarlara sebep olup ölümlere sebebiyet vermiştir. Bu on bir ilimizin yanı sıra ilimiz Bingöl'de de bu depremden etkilenmiştir. yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi üç tarihine kadar İnşaat Mühendisleri Odası Bingöl İl Temsilciliği'nin de içerisinde bulunduğu bir heyetle birlikte ilimiz Bingöl'de hasar tespit çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi üç tarihine kadar üç yüz altmış bir yapımız incelendi. Yapılan incelemelerde yüz altmış beş ağır hasar, üç yıkık yapımız tespit edilmiştir. Ayrıca ilimiz Anadolu, Doğu Anadolu fay hattı ve Kuzey Doğu Anadolu fay hatlarının kesişim noktasında olduğu ve yer bilimcilerin ısrarla üzerinde durduğu ülkenin en riskli alanları arasında yer almaktadır depremsellik açısından. Ve olası bir Bingöl depreminde başta Bingöl merkez olmak üzere e, Tunceli, Erzincan, Erzurum, Muş, Diyarbakır, Elazığ ve Bitlis'lerde bu depremden etkilenecek e, illerimiz arasında yer almaktadır. iki bin üç depreminden önce yapılan yapılarımızda başlamak üzere ilin tüm geneline yayacak şekilde bir yapı envanterler çalışmamızı çıkaracağız. Neden iki bin üç öncesi? iki bin üç öncesinde yapılan yapılarımızın gerek demir, gerek beton, gerekse teknik anlamda yetersizliğinden dolayı riskli yapılar aramızda yer almaktadır. Bunlar da ilimizde yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturan yapılardır. Bu çalışmamızla birlikte yapı stoğunun belirlenmesiyle birlikte ilimizde bilim ve tekniğin referansıyla ilgili kurum ve kuruluşlarla birlikte ilimiz için eylem planları hazırlamak istiyoruz ve bu çalışmalara başlamış durmaktayız.